Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle Brawl Stars oynayacağız. Oğlum siz bir şey yapmıyorsunuz ya öyle. Şey adını söyleyeyim. Siz on like atmıyorsunuz, ben oynayacağım he. Şöyle girelim. Mau. Mau.
They say she's too wrapped up in herself.
Oğlum bu ne? Kız kız.
Hashtag haters.
Ha, kız abi keçi. Bu garip garip diyorum. Garip Draco ne? Ben ne olayım? Benim on altı karakterim var. İçinde bir tane Edgar'cığım.
So awesome.
Aa, börek. Ama bir şey söyleyeceğim. Benim eskiden param azdı şundan. Lan oğlum dur, yanlış yaptım. Bak şu şundan. Oğlum bu ne? Yapamıyorum A Q. Ay lan olmadı. Heş, bak şu şu. Gayet de belli bence. İşte onlardan azdı, şimdi de <coughs> hastayım da. Şey bin altı yüz şey o ne? Şey mi az? Enerji şeyim az. Neyse ben çift hesaplaşma oynayacağım. Gır. Oğlum he şey kaleme tıkladım. Ha. Oğlum en fazla on beş dakika yapabiliyorum. Ben böyle bir iş görmedim. Çift hesaplaşma. Önümde Pam, El Primo.
I'm only here for the trophies.
Ne tamam saymayayım. Bu ne lan? He Nita Nita.
Why am I perfume?
Oğlum bu nasıl bir Nita? Ben böyle kostüm görmedim. Yani hiç böyle bir kostüm görmedim ben bu. <coughs> Hadi, hadi öp, geber geber geber. Gebero geberos. Geberoski. Çok kötü oynuyorum A Q. Hadi. Harbiden kötü oynuyorum. E ne yapayım? İki seviye yapmışım yoksa çok güzel oynarım. Baklava lokum gibi oynarım he. Oha oğlum ne oluyor? dokuz oğlum bu bu biraz zarar. Zarara gi- girmedi. Neyse. Oğlum Nita bu kadar güçlü mü lan? Skoven. Vın vın vın.
Neredesin oğlum sen? Seni pis keçi. Keçi keçi pense elmamı yerse. A- adamsın ha. Şöyle. Ben oha altı yüz yedi vuruyor. E tamam, bir daha çık, bir daha gir.
They say she's too wrapped up in herself.
Arkadaşlar ben böyle oynuyorum oyunu.
Hashtag haters.
Tamam, bu sefer her şeyi aldım. Ne çıkacak? V S B güç puanı çıktı. Oha! Vay be. Başka ne veriyorsun? Bin mi? İyi, bir daha giriyoruz. Oğlum göver, gö, göver ne? Görev yapmayı seviyorum ben. Bu maç bu maç yüzde yüz kaybettik abi.
I'm only here for the trophies. Try my new perfume.
Sen niye onu alıyorsun ya?
And I
Ay, eyvah eyvah. Sağ ol abi. Sinek oğlu sinek. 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 Sinek sinek. Oğlum ben böyle bombanın neyse. Hadi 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 geber geber işkoz. Oy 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 ölü. Ölüyorum dedim, öldüm abi. Oğlum yesene lan onları. Sen adamları pataklayacaksın he. Ben pataklayamam bundan sonra. Sen o küpleri yedin ya, ben şimdi kaybederim oğlum. <coughs>
They say she's too wrapped up in herself.
Getir lan beni, getir.
Hashtag haters.
Oha adam tek yedi lan. Adam kafayla... Tamam, ben direkt onu aldım.
I'm only here for the trophies.
Neler alıyoruz bakalım. Oha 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 oha. Ne oluyor oğlum? <gasps> Efsanevi. Arkadaşlar ne çıkacak? Basıyorum ve ne çıkıyor? Bu ne lan? Tamam neyse, bedava şeyim oldu. Ben bunu anlamadım ama neyse. Emz'le bir daha oynayacağım. Peki görevlerde ne varmış koş? Kaç maç kazanırsan bana kaç şey verirsin? Bir takımda <coughs> Tamam. Başka şey oynayayım ya. Yoksa bunlar beni gebertir. Başka karakter işkom yok. Rico var. Umarım kazanırım. Kaç ki? üç. Tamam, ben bu maçı kazanırım he. Oha tamam, bu sefer kazandık abi. Kazandık abi. Oha. Oha oğlum. Sen nesin oğlum? Sen tamam, kazandık biz. Ya Frank'ı açmak istiyorum ben ya. Gel buraya geberiş kız. Geberiş. Geber bir şeydi ama. Dur geber geber. Geber. Hayır geber. Sen bana yardım etmiyorsun ki oğlum. Sen gidiyorsun burada elini kolunu sallaya sallaya adam öldürüyorsun. Oğlum öldür. Öl. Görmediniz arkadaşlar. Bu kesinlikle yalan değil. Arkadaşlar hiçbir şey görmediniz değil mi? <laughs> Ben Barley ile oynayacağım. Oynayamayacağım. Ben ne, neyle oynayayım? Kedinin ayakla oyn... Rosa.
Ready for composting.
Aa benim. Oğlum niye Jesse bu kadar güçlü la? Çok güçlü. <coughs> Ama biraz az canım var sanki. Neyse bununla... Tam bununla adamları gebertiriz. Çift hesaplaşmayı seviyorum Maki. Seyirli seyirciler. Bugün sizinle gizsizi geb... Hemen bak gördüler. Dört vursam anca oluyor. Bu bir yalandır. Hadi gebert kutuları. Kut geber. Ko geber bir şey ama. Ama ben her şeyi unutmuşum. Burnumun, burnum tıkandığı için vur vur. Oy geberdi be adam. Ama o kadar da üzülme lan. Ya kızma. Tamam kıta birinci tur. Hadi hadi hadi. Lan öldürsene oğlum adamı. <coughs> Tamam bu adam geberdi zaten. Burada burada. Oha oha. Gebertiyorum lan adamı.
E diğer neredesin abi? Korkak. Sen adam mısın lan? Biraz garip bir...
Jess will fix it.
<clears throat> Oha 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 oha. Oy tamam, ben harbiden zengin o. Ne? Edgar mı? <coughs> Oğlum düşünüyorum.